Böylelikle hem mağazan olsun ürünlerini satıp kazanç elde edebilirsiniz. Lütfen buraya biraz dikkat edin ve odakların Sadece mağazan olsun üzerinde düşünmenizi istemiyorum. Yani biz söyle bir kapaçıyoruz açıyoruz ki arkadaşlar. Sınırsız bir pazar, sınırsız bir alan var. Peki nedir bu? E-ticaret danışmanlığı diyebilirsiniz arkadaşlar bunun adına. Yani bunun adı sadece mağazan olsun git mağazasını sat değil. Bu kadar ufak düşünmenizi istemiyorum ben size. Burası bir sektör. Çok ciddi bir alanı var. Çok ciddi bir pazarı var altyapı sa sağlıyoruz biz. Tabii ki bizim bayiliğimiz olarak bizim altyapı yani e-ticaret mağazalarımızın, e-ticaret çözümlerimizin satışını yapıp birazdan göreceksiniz. Bundan ciddi kazançlar elde edebiliyorsunuz. Ama bu yolculuğa çıktığınızda fark etmediğiniz daha bir şey yaşayacaksınız. Eğer ilerlerseniz kendinizi geliştirirseniz hiç kimseye bağlı kalmadan kendiniz marka olacaksınız ve bu markanın sonucunda sadece mağazan olsunun ürünlerini satarak para kazanacağınız değil tasarımından tutun sosyal medya danışmanlığından tutun firmalarla ilgili e-ticarette nasıl ilerleyecekler bunlarla ilgili danışmanlıktan tutun birçok noktada ilerleyip kazanç elde edebileceğiniz çok ciddi bir iş imkanına sahip olacaksınız. Onun için bu benim anlattıklarımı bu gözle dinlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bugün bir e-ticaret danışmanlığı veya bir ajans kursanız yok Xsoft'un yok Ysoft'un yok bilmem neyin bayiliğini alıp zaten yapacaksınız bu işleri. Burada da mağazan bayiliğini alaraktan hem de hiç yormayacak bir şekilde direkt e-ticaret bayiliği danışmanlığı yapıp e, çok ciddi şekilde gelirler elde edebileceğiz. Kendinize önü çok açık bir iş kurma imkanına sahipsiniz. Bugün itibariyle arkadaşlar aylık 40 bin lira kazanan var aranızda. 40 bin TL çok ciddi bir gelir. Ve ben bunu iddia ediyorum zaman içerisinde e, kademe kademe direkt aylık 70 80 100 bin TLlerin e, gelirler elde edecek danışmanlar e, bayiler çıkacağını düşünüyorum Çünkü kendileri de bunu görmeye başladılar artık e, ciddi anlamda bu işle ilgili e, güzel bir şekilde çalışma yapıldığında nasıl e, noktalara ulaşılacağı ile ilgili e, hep beraber bir deneyim yapmış olduk e, son kampanyanın son gününde e, onun üzerinde mağaza satan e, bayilerimiz oldu ve bu da çok ciddi gelirler arkadaşlar yani bir günde 17 bin TL'lerden falan bahsediyoruz. Anlatabiliyor muyum? Birazdan dinleyeceğiniz e, şey, e, sunumlar, e, slaytlar bunları açıklayacak size. Arkadaşlar, bayilikle ilgili bu gelirlerin ben daha yeni başlangıç olduğunu düşünüyorum. Onların yanına e, bu önümüzdeki e, dönemde belki çok enteresan gelecek, üçer sıfırların atılacağını düşünüyorum. Ne yani Ali diyeceksiniz, 1 milyon TL'nin üzerinde para mı e, kazanan olacak? Evet, 1 milyon TL'nin üzerinde para kazanan olacağını düşünüyorum. Bugüne kadar da şükür düşüncelerimde genellikle haklı çıktım. Çünkü daha önceki bayil zamanda başladığımız arkadaşlara gün gelip bir günde 15-20 mağazaların satılacağını söylüyordum. Aylık 30-40-50 bin TL civarında gelirlerin geleceğini söylüyordum. Onlar gelmeye başladı. Çünkü dijitali öğrendim. Dijitali öğrendikçe de aslında dijitaldeki yapmış olduğunuz çalışmalar, kurmuş olduğunuz yapılar katliye katliye ilerliyor. Yeter ki siz istikrarlı olmaya devam edin. İstikrarlı olmaya devam ettikçe buradaki kurmuş olduğunuz yapı sürekli büyümeye devam ediyor. Siz belki yine aynı çalışmaları yapıyorsunuz ama kazancınız artıyor. Direkt kazancınız katlanarak gidiyor. İlk başta yapmış olduğunuz çalışmalarda belki o kadar kazanç gelmiyor. Yani dijitaldeki hemen anında sonucunu gördüğünüz falan bir şey olmuyor belki. Ama kademe kademe kurdukça Büyüyor. Kurdukça gelişiyor. Kurdukça gelişiyor. Geliştikçe sizin, e, artık belki eski çalıştığınızdan daha da bir e, zaman dilim olarak veya üretkenlik olarak daha da az oluyorsun ama gelirleriniz daha da artmaya başlıyor. Böyle bir dünya var. Onun için bunu da çok çok artacağını düşünüyorum. Peki gelip mağazanın olsun bayiliğini aldığınız andan itibaren arkadaşlar size neler bekliyor? Bunlara e, bir bakalım isterseniz. Mağazasını yeni alan arkadaşlarımız için şöyle bir güzelliğimiz var. Bilginiz olsun. Arkadaşlar e-ticaret bayiliğimize yani mağaza olsun bayiliğini başvurduğunuz ilk 30 günde mağazanızı aldıktan sonra ilk 30 günde başvurduğunuz andan itibaren direkt size yüzde %40 avantaj sağlıyoruz. Yani 2500 TL yerine 1500 TL'ye hemen bayi olabilirsiniz bugün bilginiz olsun. Önce tabii ki bir anlatalım ne kazanıyorsunuz bu işin e, potansiyeline, pazarını onu görelim. Bayiliğinizi aldığınız andan itibaren bizim yetkili satıcımız oluyorsunuz arkadaşlar ve direkt e-ticaret mağazası satış yetkisi alıyorsunuz. Ve bu satış yetkisiyle beraber hem bireylere stok e ticaret yapmak isteyen milyonluk bir pazar var. Hem işletmelere, kobilere, esnafa vesaire bunlar için de özelleştirmeler yaptık. Ekranda onlarla da ilgili bir gün bilgi vermek istiyorum. Ee, bunlarla ilgili çalışma yapabiliyorsunuz. Vakıflar, dernekler, kurumlar yani e-ticaretle ilgili kimin ne ihtiyacı varsa biz bugün sözcü, çözecek konumdayız arkadaşlar. Bu şekilde bir imkana sahipsiniz. Ve tüm bu satışlardan gelir elde ediyorsunuz. Ne elde ettiğiniz zaten konuşacağız. Bayilik verme yetkisi <laughs> Şimdi bir şirketten bayisi oluyorsunuz arkadaşlar, bayi alıyorsunuz, artık o şirketle ilgili ürünlerini satıp plan vesaire bununla artık gelir elde edersiniz. Doğru mu? Herhangi bir şekilde o şirketin bayilik verme yetkisi sizde olmaz. Ama mağazanın olsun da direkt bayi olduğunuz andan itibaren siz de kendi bayilerinizi yetiştiriyorsunuz. Ama lütfen bunu bir network marketing'e benzetmeyin. Network marketing gibi bir yapı değil. Onunla ilgili yani tukaka falan dediğim için veya öyle gördüğümüz için falan değil. Yapı çok farklı, anlatabiliyor muyum? Yani direkt burada aslında bir e, Vodafone gibi, bir Turkcell Shop gibi hani onların silver'ları var, e, altta işte e, direkt alt bayileri var vesaire. Onun gibi bir yapıdan e, bahsedebiliriz, Rimax'taki falan, öyle. Çünkü hani siz e, kendiniz bir bayi oluyorsunuz, birazdan göreceksiniz ki bayi de yetiştirirseniz, o bayilikler de açarsanız bunların gelirlerinden de şey e, gelir elde ediyorsunuz. Herhangi bir şarta, şurta vesaire de bağlı değil. Bunun ne olduğunu göreceğiz. Yani sadece e, bayili aldığınız andan itibaren değil, oluşturmuş olduğunuz bayilerden de gelir elde ediyorsunuz. Bunu göreceğiz. Bayi olduğunuz andan itibaren satmış olduğunuz her e, mağazadan yüzde 40'a varan oranda gelir elde ediyorsunuz. Belli bir dilimde başlıyorsunuz. Daha sonra kademe kademe yüzde 40'a varan oranda ciro üzerinde bizden gelir elde ediyorsunuz arkadaşlar. Bu da çok önemli e, bir gelir. Yani düşünün 6000 TL'lik ciro yaptınız. E, 2400 TL kazanç elde ediyorsunuz. Bugünkü ticari şartlarda baktığınız zaman çıngın para konuşacağız ve aylık da arkadaşlar satış performansına bağlı olarak artan satış primi ödemesi yapıyoruz. Bunu da aylık olarak şirket olarak biz belirliyoruz. O e, e, iş performansı gösteren bayilerimize de ekstradan bir ödeme daha e, sağlıyoruz, kazandırıyoruz. Bunda neler olduğunu toplantının içinde göreceğiz. Ve e, en bomba noktalardan bir tanesi arkadaşlar. Nedir o? normalde mağaza satarsın, e, ticaret mağazası verirsin, tasarım yaparsın vesaire her an İşin biter, paranı alırsın, gelirinde de kesilir. Doğru mu? Belki, peki geliriniz hiç kesilmese nasıl olur? Ne demek yani? Direkt burada mağazayı sattığınız andan itibaren o mağazalardaki dönen ciroya da ortak oluyorsunuz arkadaşlar. Yani o mağazadaki dönen cirodan size de bir pay ödeniyor. Bunların tabii ki detaylarını öğreneceksiniz. Buradaki detaylara kademe kademe girmemizin bir anlamı yok. Ama bileceğiniz tek nokta şu, siz gidip herhangi bir e, örnek bir ayakkabı mağazasına veya x bir kişiye bir mağaza sattığınızda o mağazadaki verilen her siparişte sonuçta bir komisyon dönüyor biliyorsunuz. Orada sizin de payınız var, siz de bir gelir elde ediyorsunuz. Böyle de çok ciddi bir pasif gelir oluşturabiliyorsunuz zaman içerisinde.